Aile büyükleriyle ilgili onların hastane süreçleri olabilir. Anne gibi, baba gibi. Dediğim gibi tartışmalardan uzak durun. Aile sorunları yaşayabilirsiniz. Ama böyle e, tarafsız ve dengede olmanız gereken bir zamandasınız. Artık on beşinde, ayın on beşinden sonra ev, çocuklar, baba ya da sevgili ya da arkadaşlarla ilgili durumlarda böyle çok iç içe olacağınız zamanlardasınız. Gerçekten sosyalleşme zamanları senin için. Hayatında bak, hayatında görmediğin bir dönüşümden geçiyorsun. Ama her şeyde, yani hayatının her alanında büyüme, büyüyorsun, gelişiyorsun. Böyle çok güzel fırsatlar çıkacak karşına. Bu fırsatları kaçırma. Çok güzel bir yenilik sürecindesin. Yeni başlangıç. Ama dedikodulardan korun. Gerçekten etrafında bakar mısın şuraya? Dedikodulardan korun. Gerçekten.